Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutup kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Ee, tekrardan Candan Mühendislik'teyim. Citroen X R ile beraber Candan Mühendislik'teyiz, Ümraniye'de. Aracı getirdim. Şöyle söyleyeyim sizlere. Bu araç yaklaşık üç aydır benzinde kullanıyoruz biz bu aracı. Birader ne olduysa dedi, benzinden işte L P G geçmiyor, stop ediyor falan filan. Neyse ben de geldim buraya, sağ olsun Yılmaz abi geldi, arabanın kaputunu açtılar, baktılar. Dedi sen bir git bir çay doldur. Çay doldurup gelene kadar ne yaptılar ne ettiler bilmiyorum. Bir araba şu an L P G'ye geçiyor anında. Parça marça değişim de yapılmadı. Ne yapıldığını şu an açıkçası bilmiyorum tam olarak. Yani yaklaşık bir on saniye on beş saniye içerisinde araba L P G geçer hale geldi. Şimdi normal L P G bakımı yapılacak. Bakalım neler olacak. Hep beraber L P G bakımını da izleyelim. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi aracın L P G filtresi söküldü. Bakımı yapılacak. Bu L P G filtresi yaklaşık bir on bin kilometre falan yaptı. on bin kilometre falan oldu yalnız, yalnız iki yıldır falan değişmiyordu. Yani dışarıdan temiz gözüküyor ama dediğim gibi arabanın L P G bakımı önemli. L P G'ye geçiş yapmıyordu. Şu an L P G geçişi de yapıyor güzel bir şekilde. Yani on on beş saniye sürdü. Ne yapıldığını açıkçası ben de bilmiyorum. İşte candan mühendisliğin farkı arkadaş. Geldim mi anında işlem yapılıyor. Şimdi arkadaş filtre almaya gitti. Filtre söktüler. Evet, şu an filtre takım işlemi gerçekleşiyor. Daha sonra bilgisayara bağlanıp ayarları yapılacak.
Çalıştır abi arabayı.
Çalışalım mı? Anahtarımız orada. Size bir söyleyeyim mi? üç aydır benzinde geliyordu bu araç. Kardeşimin aracı. Bir araba, arabayı çalıştıralım bakalım. Oba. Şöyle. Evet, araba çalıştı. L P G'yi aldı şu an, gördünüz mü? L P G geçişi gerçekleşti. Aa, rolantide hafif bir titreme var. Şimdi onun işlemi de yapılacak. Bir ayarları yapılsın. Yaklaşık iki aydır bir ayar mayar yapılmıyor araca.
Aa, enjektörü arızalı olabilir.
Bakalım abi. Şeyleri yeni geldi de.
Ortamı tekliyor.
Biraz şey yapıyor, evet, tekleme yapıyor şu an. Bakalım bir kontrol edelim yine. Biraz hafif rolanti dalgalanması var.
Enjektör bozuk.
Hangisi bozuk?
İkinci göz.
İkinci enjektör mü?
Ne ara takıldı bunun tüpü?
Hat Bunun tüpü e, şeyde takılmıştı. Arkadaşlar e, aracın L P G geçiş problemi çözüldü de yalnız demiş olduğum gibi kontrol yapıldı. İkili on enjektöre sıkıntı var. Şu tüpte de problem, yani komple küçük şu şekilde değişiyor. Sıfır enjektörü geldi. Takım olarak değiştireceğiz bunu. Ondan sonra araba inşallah saat gibi çalışacak. Yolumuza devam.
Stop eder misin arabayı?
Tabii diyeyim. Şimdi başlayacağım dedim. Aldı ya.
Şimdi senin araban ilk geldiğinde gaza hiç geçmiyordu.
Evet, hiç geçmiyor Yılmaz abi.
Ee, çünkü orada ufak bir problemimiz vardı. Onu gördük zaten hemen. Sen daha çayını alırken hallettin.
He, on saniye ya.
on saniye.
on saniye hiçbir şey yok.
Ama e, enjektörün birisi de seni tırtlamış bu arada.
Mefta.
Mefta olmuş, rahmetli olmuş. Onu şimdi değiştireceğiz. Mevzu inşallah e, çözülmüş olacak.
Çözülmüş olacak.
Şimdi e, şimdi senin kanalın için e, özel de bir hediyem olacak sana. Hediye vereceğim.
Eyvallah, sağ olasın abi.
E, niye vereceğim? Bu araç eski bir araç. E, teklemenin ve vibrasyonun çok olduğu bir araç.
Evet.
O tekleme ve vibrasyonu gidereceğiz. Bir ürün vereceğim sana. Tamam mı? Çok manyak bir ürün olacak. Ve o ürünü test edeceksin.
Testini yapalım.
Ee, böyle izleyenlere vibrasyon, tekleme, ses, motordaki ses nasıl gidecek? Ee, bunu bu arabada göstereceğiz.
Onu hep beraber göreceğiz. Olur. Bu arabada şeyini yapalım.
Tamam mı? Anlaştık mı? Tamam.
Şu an enjektörlerimiz değişiyor. Sıfır enjektörler bayağı bize bir hizmet edecekler. Arabanın enjektörü arızalı olduğu takdirde arabanın motor sistemine olan arızası nedir? Yani motor silindirlerdeki yok teklemeden ziyade ekstra uzun vadede bir zararı
Tekler. Sanki böyle olur tabii. Yani mesela tekliye tekliye bir kere araba kullanılmaz. Tekliyorsa ne yapar? Isı yükselir, motor ısısı yükselir. Ne yapar? Subaplar gider.
stoplara eritmeye başlar.
Tabii. E, aşırı yakıt yığılması olur. Çok büyük zararları olur yani. O, o, tekliye tekliye araba.
U- uzun vadede yakar.
Bir araba tekliyorsa kullanmayacaksın. Kurtarıcıdan götüreceksin yani. Ki bu araba benzinden geldi. Teklemiyor.
Benzine geldi. Yok burada. üç ay, üç aydır benzinde geziyor.
Benzine tekleme yok. Tabii.
on beş tane de L P G'ye geçtik abi.
Ama benzin aldın, gazı aldın yine tekliyor. Değil mi? Kullanma. Kurtarıcıyla gel yani. Çünkü arabaya büyük zarar verecektir o.
Allah sağ olasın. Şu an şey takılıyor. <coughs> dört tane yeni enjektör. Eskiler çıktı. Bunlar da takım halinde değişiyor.
üç yüz elli T L fiyatı. İşte Atiker'in bu olayı güzel arkadaş. Enjektörlerin fiyatları çok pahalı değil. Benim Land Rover tanesi yedi yüz elli, yedi yüz elli lira, yedi yüz lira tanesi var. dört tane enjektör takıyorsun. Bu fiyat. Gerçi Atiker Grand'ın parçaları da Land Rover'dan aşağı değil. Belki daha iyi bazı, yani benim eski sisteme göre Land Rover Omega Plus'tan. Ama Atiker Grand tek tek enjektörleri de var onun. Ya benim araba taktırdığım sistemdeki daha farklı tabi. Bu arabaya bu takıldı. Yaklaşık iki sene falan olmuştu. İki, iki buçuk seneye geçti ya. İki seneye geçti. Garantisi marantisi bitti arabanın. O da muhtemelen enjektörlerin yani büyük bir ihtimal zamanında bakım yapılmamasından kaynaklanıyor olabilir. Hani iki buçuk senedir arabaya herhangi bir şekilde bakım yapılmadı. Sıfır enjektörleri taktırıyoruz şu an. İki nolu enjektör arıza yapmış. Evet.
Çalıştır abi.
Çalıştıralım arabayı. Evet, şu an araca sıfır enjektör takıldı. Araç stabile döndü. Yani demek istediğim enjektörlerin işi bitmiş. Ya uzun süre bakım yaptırmazsanız enjektörler zamanla şey yapıyor, bozuluyor demek ki. Bu eski parçayı da götürelim. Gaz kaçağı kontrolümüz yapılıyor. Usta şu sistemin adı nedir tam olarak?
Map.
Map, şey, map haritası şey orada mı? Haritası. Güzel. Arabanın bütün kaçak şeyleri kontrol ediliyor. Birazdan bilgisayara bağlanıp ayarlar yapılacak. Ondan sonra inşallah yola çıkacağız. Şöyle göstereyim tekrardan. Candan Mühendislik Otogaz. İçerisi de böyle dolu. Şu şekilde göstereyim. Aşağı kat montaj, üst kat bakım, onarım. Bu arabamız da burada.
Enjektörleri hallettik.
Uğur Usta şunları abi çalışsın araba.
Tamam, çalışsın. Olur olur. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık usta. Eline sağlık. Arkadaşlar bakımımızı yaptırıyoruz işte. Ee, dediği gibi bu şeyi enjektör neden arıza yapmış olabilir onu düşünüyorum da acaba kalitesiz katkı maddelerden dolayı olabilir mi bilmiyorum. Ama bence e, önemli bir şeyi bakımsızlıktan kaynaklandığını düşünüyorum. Aynı sistem enjektör takıldı. Şu an bilgisayara bağlanıp yol ayarı da yapıldıktan sonra, daha doğrusu A F R ayarı değil bu. E, kendi şey ayarları yapıldıktan sonra sistem tamamlanacak. Şöyle göstereyim. Burada fanlar ötüyor ha. Fıtır fıtır başladı. Şöyle. Aşağıya sormak istediğiniz sorular varsa aşağı yorumlar kısmına belirtin. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.